Selamlar arkadaşlar, ben Luna. Bugün sizinle birlikte Flaming Hot Extreme Bellink oynayacağız. 20.000 liralık bir kasamız var. Umarım bugün güzel güzel kazançlarımızı elde ederiz. 100 betten çevirmeye başlayalım. Bugün ümitliyim, güzel bir kazanç sağlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olup kanalımı desteklemenizi rica edeceğim. Şimdi hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca oynadığım siteleri, önerdiğim, güvendiğim siteleri de yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Sizler de güvenilir bir şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamazsınız, emin olabilirsiniz. Hadi abi. Şöyle erkenden bir bonusa girersek kasamız erimeden mükemmel olacak. Oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz sizlerin istediği oyunları da oynamaya özen gösteriyorum. Acaba 150 bete çıksak mı ya yavaştan? Ne öder burası? 2000 lira ödeme aldık abi. Şöyle bir betlere bakalım ya. Kaç betten çevirsek diye düşünüyorum. Bu arada 200'den çevirelim bence ya. Hazır orada bir ödeme almışken. Hadi abi. Bir ödeme verdi diye bet arttırdık ama umarım bu şekilde bizi batırmaz. Bak erkenden bonus istiyorum diyecektim. Dörtlü gelmiş. Bir an beşli geldi sandım. Bonusa girdik sandım. Yani oyun bize fena fake attı ya. Ya Bellink ya da normal Flaming Hot'ın bonusunu istiyorum şu anda. İki tane bonus alabiliriz bu oyundan. İkisini de alamadık henüz ya. Hadi. 1000 lira bir ödeme aldık, yetmez. At burada bonus. Ya bir 3 tane de bıraktı. Reels Boost vardı bir de ya. Şöyle bir beşli gelse girsek ya da dolarları versen. Ne öder burası? 2000 lira. Tamam, bu ödemeler gayet iyi arkadaşlar kasa erimemesi adına. Şu an kasamız stabil ilerliyor. Ama bir bonus lazım artık bize ya.
Girdik mi burada? Yine giremedik. Yine üçlü de bıraktı yani cidden. Bellink zor bonusa giriyor ya biraz. Hadi abi bir şeyler yap. En azından bir ara ödeme ver. İki tane bonus var. İkisine de almıyorsun. Bari ara ödeme ver be. Yine dörtlü de bıraktı. Yavaş yavaş kasamızı eritiyor. Neredeyse yarısını yedik şu anda kasanın. Bence yakın zamanda bir bonusa girecek ya. Hadi ya artık gir ya. Bak hep 3-4'te bırakıyorsun. Ya da bir dolar ver. En azından respin görelim. Onu da göremedik. 2000 lira ödedi. Yetmez. Respin girdi bonusa burada hadi. Gir abi. Hadi. Yok ya giremedik. Ekrana bakın. Ne zaman yapacak acaba? Cidden çok merak ediyorum ya. White'ları güzel atıyor aslında ama hiçbir şey bağlayamadığımız için çöp oluyor biraz. Gir artık bir bonusa ya. Gir artık bir bonusa ya. Oyunda girebileceğimiz iki tane bonus var. İkisine de giremedik. Şaka gibi cidden.
Dörtlü. Abi çok güzel paralar vardı ya. Yine dörtlü de bıraktı. Orada girse var ya. Gir. Lütfen. Artık gir bonusa. Hadi lan. Çok güzel, tamam. En azından girdik. Lütfen öde ya. Bir tane daha dolar gelir mi? Gelir mi abi? Gelmedi galiba. Aynen, tamam. Bonusa girdik sonunda yani. Cidden. 10 spin. Bunun içinde bir de Bellink'e girelim. Bunun içinde bir de Bellink'e girelim hadi. Öde bari ya hadi. Ödemedi. Ya bir saattir bonus bekliyoruz. Bir saattir bonus bekliyoruz. Bize 1700 lira verdi ve gönderdi. İnanamıyorum ya. Cidden inanılmaz bir oyun. Bizim Bellink'e girmemiz lazım. Çan lazım bize de. Yine dörtlü. Bence bet arttırırım arkadaşlar. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yapacak hiçbir şey yok yani. Oyun dümdüz yiyor şu anda. Belki girersek eğer döneriz. Ya da şöyle güzel bir ekran yakalarsak. Hadi ya lütfen. Girdik. Sonunda yani. Gerçekten sonunda yani.
Congratulations! You've triggered the Bellink feature.
Sonunda girdik ya. Hadi. Reels boost'umuz var. 4500'ümüz var. Lütfen öde burada ya. Bitirdin mi cidden hemen? Ay, iyi bari. Bir an bitirdi sandım. Güzel abi, devam.
At hadi çanları. 15 ya da 19 arasında çan olursa bu arada çarpacak. 15 çan yapalım en azından hadi. 5 tane daha lazım. At hadi. Tamam güzel. Bozmadı. Ama hep düşük paralar atıyorsun şu anda. Hep düşük atıyorsun. 2 tane daha lazım. 2 çan daha hadi. 2 çan daha at oyun. Yok bitirdi. Ne öder bakalım. 15.000 lira ödeme aldık. Güzel. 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 Sonunda yani kasayı topladı. Bir şeyler yaptı. İyi var en azından biraz da olsa bir şeyler aldık. Belki kasayı şey yapmadan bir bonusa daha girer. 4500 TL bir ödeme aldık. Çok güzel. 20.000'e tekrar çıktık. Vallahi cidden hiç ümidim yoktu açıkçası <laughs> benim çıkacağımızdan, ben batarız diye düşünmüştüm. Tekrar çıkardı bizi. Ne öder burası abi? 7'leri çok güzel bağladık. 13.000 lira ödedi. Çok güzel. Bir tane daha atsa sona var ya. Hiçbir şeyden memnun olmuyorum kesinlikle. Acaba 30'da dursak mı ya? Zaten zar zor toparladık. Bilemedim. Oyun bir anda açıldı gibi ama ya sanki. Bence biraz daha devam edelim ya. Hadi. Bir şeyler daha yap eritmeden bak. Devam ettiğimizde pişman etme bizi oyun. Bonus. Bonus ver. Bonus ver. Girdik mi? Girdik. Süper. Cidden yani üst üste ödemeye başladı oyun.
Congratulations! You've triggered the Bellink feature.
Süper. Çok güzel bir bonusa girdik. Hadi. Burada bizi 40.000 yap. Minimum 40.000 istiyoruz. Sonra gidiyoruz. Çok güzel abi. Bitirme. Bitirmedi tamam. Güzel güzel. Bitirme lan. Bitirdi. Olsun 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 güzel.
14.000 lira da buradan aldık. Tam 40.000 lira yaptı bizi bu arada. Tam şu an 40.000 lira yaptı bizi. Bakalım aynen. 200'den 2 spin atalım. 40.000'de alt limit diyelim arkadaşlar. Çok güzel toparladık. Ben bir an batacağız diye düşünmüştüm. Cidden toparladık ve yani kasamızı ikiye katladık. Süper oldu ya. Umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunları da dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.